bin seksen P mi, dört K mı?
Yine amacına bağlı. bin seksen p gayet yeterli. Hani oradan başlayalım. bin seksen p şundan birkaç sene evvel zaten koca koca sinema perdelerinde izlediğimiz zaten filmlerin tamamı bin seksen p filmlerdi. O çözünürlük bizim için yeterli ama teknoloji dört K, altı K, sekiz K diye gitmeye başladı ileriye. Evimizde işte dört K televizyonlarımız var. Yani izlediğimiz yayınların yüzde doksan beşi bin seksen p. Bazen dört K izlediğimizi zannediyoruz. O bile hani izlediğimiz şey bin seksen p'ye çıkıyor nihayetinde. Peki biz çekerken ne yapacağız? Çok kısa sürede tüketilecek işte sosyal medya gibi mecralarda hani sürdürülebilirliği tartışılır alanlarda bir şey yayınlanacaksa bin seksen p çekilsin. Derseniz işte ya bin seksen p sosyal medya içinde olsa dört K niye çekilmesin? E çekilsin tabii ki ama bunun da maliyetleri artacak dört K çekimle beraber. Editlemede kullanılacak teknik ekipman değişiyor. Çekim teknikleri farklılaşıyor. Arzu ederseniz hani sıkıştırılmış formattan çıkayım, ben bunu dört K ama sıkıştırılmamış formatta alayım. Arkasında bir sürü maliyet getiriyor. dört K'yı kattığınızda bazı şeylerden feragat etmeye başlıyorsunuz. Hani sosyal medyada işte o hafta bir kampanya için yayınlayıp daha sonra ortadan kaldıracağım bir şeyse bence dört K ve üzeri maliyetleri katlanmanın bir anlamı yok. Yok eğer bu bir işte ben öyle bir film yapacağım ki işte bu bir tanıtım filmi olabilir. Çünkü o zaman kurumun kurumsal hafızası için de lazım gelen bir film haline alacak. Yani hani dönüp baktığınızda ya biz on sene evvel ne yapmışız? Faaliyetle alakalı bir filmimiz vardı, izleyelim denilecek bir şeyse maliyet göz önünde bulundurulmamalı. dört K çekimlerde kullanılmalı. O anlamda eğer gelecekte ama kurumsal hafıza için ama ben bunu işte fuarda da yayınlayayım, bayi toplantısında da yayınlayayım, tanıtım filmim olsun, faaliyet filmim olsun gibi bir yere eğer gidiliyorsa o zaman da bin seksen p'ye düşmenin anlamı yok. Gerekli bütçeyi çıkartıp dört K çekim yapmakta fayda var.